Otur otur. Oh. Şimdi Güven Çelebi ismini kullanıp mali polisi nasıl tepemize diktiysen aynı ismini kullanıp kızını bulmayı da becereceksin. Anladın mı?
Zaten bazı isimlere ulaştım bile. Biliyorsunuz. Listelere bakıp döneceklerini söylediler.
Artık dönerler mi, sallarlar mı orasını bilmem. Ama sana akşama kadar mühdet. Buldun buldun. Bulamadın var ya.
Yok, yok canım, sallamayacaklar. Merak etme, bulacağız. Kesin bulacağız. Sadece biraz beklememiz gerekiyor, o kadar ya.
Ya bekleyelim. Bekleyelim de. Sancar boş boş bekleyince çok sinirleniyor. Ben de sıkılıyorum. Acaba bu sırada şu diğer mevzuyu mu konuşsak?
Diğer mevzu derken?
Köstebek mevzunu diyor.
Şu bizi mali polise şikayet ederken kullandığınız kanıtları nereden buldunuz?
Ama önce siz bana bütün suçu Akın'ın üstüne nasıl yıkmayı başardığınızı anlatsanıza.
Yo, burada soruları biz soruyoruz değil mi ortak? Sor.
8 sene önce belediyenin soyulduğunu size kim söyledi? Bizim şirketle ilgili de bayağı bilgi belge vardı. Hadi ama. Bir köstebek var. Biliyoruz.
Şu köstebek kim ya? Hı? Şu içimizdeki hain kim söyle.
Pardon. Pardon. Efendim abla?
Gediz, benim biraz paraya ihtiyacım var.
Abla şimdi hiç sırası değil.
Sırası Gediz. Benim paramı sen yönetmiyor musun? Oradan bir miktar paraya ihtiyacım var. 100.000 dolar kadar.
<laughs> 100.000 dolar. Ne yapacaksın abla 100.000 doları?
Araba alacağım.
Araba alacakmış. Ablacığım senin fobin yok mu? Hı? Nasıl kullanacaksın? Sen araba kullanamazsın ki.
Var ama yenmeye karar verdim. Hesaba mı yatırsın, elden mi alayım?
Abla 100.000 dolarlık arabayla fobi falan yenilmez. Ben sana bizim şirketten bir araba yollarım, onu kullanırsın. Tamam? Hadi kapattım.
Ya fobi deyince aklıma geldi. Geçen Nare'ye saldıran adamlar kaynar sudan ne kadar korktular değil mi? Sancar geçen gün kızınızı darp eden adamları kaynar suyla haşladı. Bir baba olarak içiniz soğudu mu biraz? Hı?
Bakayım bir. Bayağı bir soğumuş. Biraz ısıtmak lazım. Ya.
Abi.
Söyle oğlum su kaynasınlar.
Abi siz içeride ne yapıyorsunuz ya?
Lan oğlum adamı korkutacağız. Haydi ağırdan ağırdan haydi.
He. Tamam abi 10 dakikaya gelir su. Fokur fokur.
Siz bana kaynar suyla işkence mi yapacaksınız?
Yok, ben öyle bir şey yapmam. Ben bu markanın gülen yüzüyüm. Sancar yaparken ben güleceğim.
Ben senin kızının dedesiyim. Yani dedesi. Aramızda bir bağ var. Bana bunu yapamazsın.
Niye? Sen torununun babasını hapse attırdın. Anam torununun anasını darp ettirdi. Aile bağlarımız çok iyi değil ha. Ben senin kızın için anamı kovdum. Seni mi yakmayacağım lan?